Kutuplarda buz tutmuş bir deniz gibi gözlerim. Ne martı sesi sahillerinde, ne de bir gemi geçiyor içimden. Ne de bir gemi geçiyor içimden.
Deniz gözlüm derdin ya bana. Şimdi denize küsmüş martılar gibi bakma gözlerime. Bir katilin kurbanının hatırını sorduğu gibi sorma halimi. Yaşanmış onca güzelliği yüreğinin buzuluna gömüp, vasiyet okur gibi okuma şiirlerimi. Ey gölgesini bile kendime mabet bildiğim, bu kanaatkar yüreğimde ben en çok sana yer ayırmıştım. Denize gömülmek isteyecek kadar denize tutkun, kollarında ölmek isteyecek kadar sana aşıktım. Bütün fay hatlarım senin adınla kırılırdı. Dağlarımda deprem, denizlerimde tsunami'ydin.
Zehirden şifa uman simyacıydım. Nefessiz kalacağımı bile bile seni içime çektim ben. Her bakışta kayboldum yüzünün labirentinde. Ne çok öldüm sana bir bilsen. Kaç gece üşüdüm gözlerinin buzulunda. Kaç kez kimsesiz odalarda teninin sıcaklığında yandım. Şimdi beni yokluğunla sınama. Senin kollarında bile sensizlikten korkarken beni sensizlikle korkutma. Bir mavi deniz kuşuyum. Bak çırpınıyorum avuçlarında. Kanatlarım sen kokuyor. Kanatlarımı kırma. Senden başka gökyüzüm yok benim. Anla, anla be anla.
Şimdi sen ben okşamayayım diye saçlarını kestin ya. Akrep zehri sürdün ya dudaklarına ben öpmeyeyim diye. Ben gelmeyeyim diye rüyalarına bile mayın döşedin. Bütün vahşetinle öldürdün ya beni içinde. Gözyaşı şişeleri biriktirsem de sensizliğin mahzenlerinde, bir kez öldüm, bin kez yaşattım seni içimde.
Kapına gelip de ağlamadım. Bir orman yangını gibi yandım da bir damla su diye yalvarmadım. Bilirdim ki sana gelmek, senden ayrı düşmekti. Bahçende ayrı kotu, masmavi gökyüzünde siyah bir duman olmaktı. Bir kar tanesi gibi eridim de avuçlarında. Sen istemedikçe senle olmadım. Susmaktı seni bulmak, sustum konuşamadım.
Ezilmekten korkmayan kum gibi serildim yoluna. Bir kar tanesi gibi eridim de avuçlarında. Sen istemedikçe senle olmadım. Susmaktı seni bulmak. Sustum, konuşmadım. Oysa sessizlikte büyüyen tek şey sensizlik ve hüzündü. Aşk paslanırdı böyle gecelerde. Yanardağdan kopan lav suya düşünce su mu yanar, lav mı donardı? Kayboldum medcezirlerde. Sen bir ölünün gözlerine bakar gibi baktıkça gözlerime, yırtığını diktim sevdamın. Kar suyu içerdim şiirime. Artık ne sen saçlarını uzatırsın, ne ben sığınırım saçlarının kuytusuna bir daha. Belki tesadüf karşılaşırız herhangi bir yerde. Göz göze geliriz ve iki mermi sürülür iki namluya.
Artık kutuplarda buz tutmuş bir deniz gibi gözlerim. Ne bir martı sesi sahillerimde, ne de bir gemi geçiyor içimden. Ne de bir gemi geçiyor içimden.